Hayatta hepimiz yaşamak için para kazanmak zorundayız. Paramız olmadan bir hayat sürdürebilmemiz mümkün değil. İş hayatı da para kazanmak için girmemiz gereken bir ortam. Mecburen insanlarla tanışıyor, ortak işler yürütüyor ve yardımlaşıyoruz. İş hayatındaki iletişimin güçlendirilmesi ve güçlü tutulması gerekir. Bu konuda kişilerin birbirini iyice dinlemesi çok önemli. Zaten ne sorun çıkarsa karşındakini tam olarak dinlememekten çıkar. İki tarafın birden anlatan kişi olmaması gerekir. Biri anlatırken diğeri anlayan taraf olmalı. Konuşulan konular birbiriyle bağlantılı olmalı. Biri A konusundan bahsederken biri Z konusundan bahsetmemelidir. Birbiriyle ilişkili konular konuşulmalı. İletişim dinamik tutulmalıdır. Bu sayede kimsenin dikkati dağılmayacaktır. Kişiler birbirlerine karşı saygılı olmalıdırlar. Aynı zamanda düşüncelerine karşı da öyle olmalılar. Sonuçta herkesin düşüncesi kendine. Karşınızdaki kişinin düşüncesi sizinkiyle uyuşmuyorsa saygısızca yorum yapmamalısınız. Saygı çerçevesinde sizin öyle düşünmediğinizi anlatmalısınız. Saygıyı bir kez kaybederseniz toparlamanız çok zor olacaktır. Bir kişiye ismiyle hitap etmek çok fazla anlam içerebilir. Tabii ki devamında hanım ve bey kelimeleri de eklenebilir. Demek istediğim üslupsuz bir biçimde adıyla seslenin değil. Yeter ki karşınızdakiyle birebir iletişime geçin. Bir konuda sonuca varmak isteyen iki kişi olması yeterli. Hemen iletişim kurulabilir ve istedikleri gerçekleşebilir. Hayatın her alanında ve her olayda iletişim önemli. En basit olayda da en zor olayda da. Yani denklemden iletişimi çıkarırsanız cevabı bulamazsınız. İyi bir iletişim sizin hayatınızı da kolaylaştıracaktır.